Edo'nun Polislik Macerası. Küçük bir kasabada Edo adında cesur bir çocuk yaşardı. Her gün sokaklarda oynamak, macera aramak en sevdiği şeydi. Bir gün parkta oynarken yanına yaklaşan bir polis arabası onun ilgisini çekti. İçindeki heyecanı dizginleyemedi ve polis arabasının etrafında dönerek hayranlıkla bakmaya başladı. Polis arabasının yanına yaklaşan Edo, içinden bir sesin ona "Polis olmak istiyorsan her zaman yardım etmeye hazır olmalısın" dediğini duydu. O an Edo'nun içinde bir kıvılcım yanmıştı. Ertesi gün Edo, babasının eski bir şapkasını ve ceketini giyerek kendini bir polis gibi hissetti. "Ben Edo Polis" diye haykırarak sokaklara çıktı. Parkta oynayan çocukları gördüğünde birinin düşerek dizini yaraladığını fark etti. Hemen yanlarına koştu ve yarayı temizledi. Çocuklar Edo'nun cesaretine hayran kaldılar. Edo kendini çok mutlu hissediyordu. Artık onun için polis olmak sadece kıyafet giymek değil, başkalarına yardım etmekti. O günden sonra Edo kasabanın küçük bir kahramanı haline geldi. Herkes onun yardımseverliğini ve cesaretini konuşuyordu. Edo ise gururla gülümsüyordu çünkü artık o gerçek bir polis gibi hissediyordu. Umarım Edo'nun polislik macerasını beğenirsiniz.